Bugünkü Suriye depremlerine bakacağız. 3 gün önce Suriye'de 5.1'lik deprem olmuştu. Bugün de gördüğünüz gibi 7-8 deprem birden oldu. 6 Şubat depremlerinde kırılmamış 3. kol vardır. Bu Ölüdeniz'in Ölüdeniz fayının 3. kolu Suriye'den geçmektedir. Oradan Lübnan, Ürdün'e kadar fay hattı olan bu kolda Suriye kolu, bu kolda bugün de deprem olmuştur. Suriye'de olması tabii önemlidir. Arap levhasının kuzeye doğru gitmesiyle stres yüklendiği bilinmektedir. Risk taşıyan bir faydır bu üçüncü kol. Dikkat etmek gerekiyor. Evet, 4.8'lik bugünkü Suriye depremi endişeyle karşılanmaktadır. Evet. 6 Şubat depreminin tetiklediği bu artçı depremler diyebiliriz. Hoşça kalın.